Ne selektör efendim? Ne ne? He. oğlum yürüsene hadi lan yürü lan. Ne oğlum ne el kol ne ne yapıyorsun? Ne ha? el kol yapıyorsun? Yürü yürü. Bas ne bak. Ne istiyorsun? Tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun? Ne var? Ne gitmiyorsun işte. Ha böyle. Senin keyfine göre mi gideceğim? Abi. Senin alacağın, iyiliğin için kullanacağın arabanın ben ta anasını avradını. Buyurun. Kırmızıyı seviyorsunuz galiba. Tabii çok severim. En sevdiğim renk sizin. Ben de çok severim. Ve sakinleştiriyor. Öyle öyle çok gelişiyor. Rahatlıyor insan. Haklısınız. En son kim sövdü? En son ben sövdüm dikizden sıra sizde. Tamam bir 50 metre o zaman ben başlıyorum ana Umarım eşlik edersiniz. Tabii ben hemen arkanızdayım. Yolunuza yordamınıza söyleyeceğim. Siz gidin. Çok memnun oldum. Ben de çok memnun Canını sövüştü. Görüşürüz. Hoşçakalın.